Hışır, kaybol la.
Ne var? Yarını bekleyemedim mi?
Ya adamı kaçırmışsınız. Ya gökten para yağmış resmen. Ama allem etmişsiniz, kallem etmişsiniz, yine adamı bulamamışsınız. Ama bak bu köy bu yüzden gelişmiyor işte. Kimse gözünün önündeki fırsatı göremiyor.
Beni neden çağırdığını söyleyecek misin?
Tahsilat zamanı ya. Hani getirdi mi parayı?
Soner, oynama benimle. Bal gibi de biliyorsun getiremeyeceğimi.
Aa, bu olmadı ama. Biz seninle böyle anlaşmadıydık Zeliş. O zaman bu senetler ortaya çıkar.
Getirmeyeceğim demiyorum. Borcum borç. Sadece biraz zaman istiyorum. Kaç yıldır yüz yüze bakıyoruz, ayıptır ya.
Doğru. Bakıyız bakıyız da. Sen sadece bakayım Zeliş, hiç görmeyin.
Ne diyorsun sen ya?
Gör beni daha. Cidden hiç mi anlamadın ya? Vallahi mı? Demek o kadar görmedin beni Zeliş ha. Oysa ben senin bastığın toprağı bile seveyim kız. Bak sen bana bir he de, ben bu senetleri yakar atarım. Sen bir he de, ben senin için dünyayı yakar.
Beni bu senetlerle mi satın alacaksın yani?
Seni kim satın alabilir Zeliş? Gökyüzünü satın alabilir mi insan? Denizlere sahip olabilir mi? Anca mavisinde kaybolmak istersin. Öyle boğulup gitmek istersin. Sen nereye bakarsan ben oraya kanat çırparım. Yoksa bir kuş nasıl uçsun değil mi?
Soner, senin o kanatlarını yırtar, yediririm sana. Böyle metiyeler dizince adiliğini saklayabileceğini mi sandın? Borcuna karşılık beni istiyorsun sen. Sen bu kadar mı aşağılıksın? Bu kadar mı alçaldın?
Ben diyeceğimi dedim Zeliş. Sen nereye bakarsan ben oraya kanat çırparım. Madem ki sen bana aşağıdan bakayım, o vakit ben de aşağıdan uçarım artık. Kader. Şakir emmi evde değil mi?
Dur!